Aşağıda verilen maddelerden hangisi Avogadro sayısı kadar atom içerir? A seçeneğinde bileşiği 1 mol aldığımızda 1 mol amonyakta atom sayısı için bileşiğin mol değeri 1 çarpı formüldeki atom sayısı 4 çarpı Avogadro sayısı, yani 1 mol amonyak 4 Na tane atom içerir. Ve 1 mol amonyakta 1 çarpı 3'ten 3 mol hidrojen atomu bulunmaktadır. 1 mol hidrojen 1 gram olduğuna göre 3 mol hidrojen 3 gramdır. Dolayısıyla 3 gram hidrojen atomu içeren amonyak 4 Na tane atom içermektedir. Avogadro sayısı kadar atom içeren madde aradığımızdan A seçeneği elenir. B seçeneğinde molekül sayısı verilmiştir. Toplam atom sayısı için buradaki molekül değerinin formüldeki atom sayısıyla çarpılması gerekiyor. Molekül sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 22 çarpı formüldeki atom sayısı 3'tür. 3 ile 6,02 çarpı 10 üzeri 22'nin çarpımı 0,3 Na edecektir. Yani bu bileşikte Avogadro sayısının 0,3 katı kadar atom sayısı bulunmaktadır. Dolayısıyla B seçeneği elenir. C seçeneğinde normal koşullarda 6,72 litre hacme sahip olan N2 gazı deniliyor. Öncelikle N2'nin mol değerini hesaplayalım. 6,72 bölü 22,4 bağıntısıyla 0,3 mol olarak hesaplanır. 0,3 mol N2 gazının içermiş olduğu toplam atom sayısı için buradaki mol değeri 0,3 çarpı buradaki atom sayısı çarpı Avogadro sayısından 0, Na tane atom içerir. Yani Avogadro sayısının 0,6 katı olur. Dolayısıyla C seçeneği elenir. D seçeneğinde 4 gram hidrojen gazı deniliyor. Öncelikle 4 gram hidrojen gazının mol değerini hesaplayalım. N eşittir M bölü MA'dan 4 bölü mol kütlesi 4'tür. Buradan 1 mol atom olur. 1 mol helyum atomu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içerir. Yani Avogadro sayısı kadar atom içerir. Soruda Avogadro sayısı kadar atom içeren madde isteniyordu. Doğru cevap D seçeneğidir.